Kaan. Sol tarafa doğru bir top. Eyüp Deniz Cüneyt. Abi Berat Kalın. Şimdi Hüseyin Emre. Şutu gol oldu. İyi çevirdi önündeki oyuncudan ve güzel bir gol attı Hüseyin Emre. bir sıfır öne geçti Tarsusgücü. Kaan'ın pası. Eyüp Arda. Pası. Alperen. Eyüp Arda. Eyüpcan. Eyüpcan gitti soldan. Çok iyi gitti Eyüpcan. Kesti. Deniz vurdu. İyi yere gitti top. Gol. Mükemmel bir gol oldu. Evet. Eyüpcan çok iyi getirdi topu. Deniz'e çok iyi çıkarttı. Deniz'e çok güzel dönüp köşeyi gördü. iki sıfır öne geçti Tarsusgücü. Evet. altmış altı numaralı Eyüp Arda attı. Deniz Cüneyt de sanıyorum topu kesen oyuncu. Berat Kalın. Pardon. Deniz Cüneyt. İyi top Eyüpcan'dan Abdullah dört sıfır. Eyüpcan yine mükemmel bir asist yaptı. Abdullah da aynı güzellikte gol attı. dört sıfır.